Ruhumdaki sabır, kalbimdeki aşkla kurdum kordantellerden bu yolu ormanın altına. Yeter ki okunu. Senin gördüğün ağzımın kenarında duran dua. Ben ayaklarımın altındaki toprağa döktüğüm gözyaşına inandım. Öyle uzun ki dünya katlanmaya, kıvrılmaya, açılıp çarşaf olmaya. Mümkündür yol yapmaya bir ömür, yol almaya. Ah, yine de yolumdaki kederi kimse bilmesin. Büyüsün, genişlesin, dolansın ömrümü. Kapısı kapalı çoktandır. Penceresi dargın. Kim anlayacak bu kor işaretleri? Kimsenin dilinden okunmasın içimde o falan. Ovada ve dağda saklı bir mavi için düştüm diyorlar Benim de yaban bir çığlığım vardı. Çok zaman oldu. Teslim ettim onu rüzgara. şa girdik kıştan çıktık ama değişmiyor insan karınca duası diyorlar ördüğüm yola